Hayırdır oğlum? Niye kafanıza göre iş yapıyorsunuz lan? Şimdi adamları siksen çıkmazlar.
Ne yapsaydık abi? Biz de onlardan mı yeseydik? Onlar bize nasıl sıktıysa biz de onlara sıktık.
Tamam Sero Efendi. Sahne sizin. Bakın memlekette nasıl oynatıyorum sizi. Bundan sonra bütün cinayetleri siz işleyeceksiniz oğlum. Ama bir şey çıkarsa namusuma pis ederim ha.
Neyse CİO. Olan oldu. Ades, size bir ev ayarlattık. Çocuklar sizi götürecek. Kimseyle görüşmeyin, konuşmayın baba. Dışarı falan çıkmayın. Bir şey lazım oldu mu söyleyin, çocuklar getirsin. Bu kadar sorun varken bir de siz hapis olmayın.
Tamam abi, biz kendimizi gömeriz. Siz bizi merak etmeyin.